Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet, birkaç ay, bir yıl ay oldu çünkü birkaç ay veya yıl diyebilirim. Video atamadım. Özür dilerim. Okul falan derken karantina falan filan anca vakit buldum. Şimdi arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım dedim. Değil mi? Evet dedim. Şimdi yeni bir oyun oynayacağım. O zaman ben buraları yaptım. Kolay diye. Sizin için yine yapacağım. Oralar zor yani şimdi. İlk önce play diyelim. Ondan sonra müziğin sesini kısalım. Ki beni iyi duyun. Evet, başlayalım. Şimdi çat çut çat çut çat çut kıralım. Ay, niye kırdık? Benim baştan yapmam gerek ki o şeyi alabileyim. Ay. Hadi bunlar yeter bana. Ay. <laughs> Hadi hadi. Asansör geldi. Hop. Teşekkür ederim. Arkada sesler geliyor. Bu yüzden özür dilerim. Devam edelim. Next level. Bu ne? Ha, doğru ya. Ya da şey mi yapsak? Haydi sizin aklınıza buradan devam edeceğim şimdi. Play dedim ve devam edelim. Hop. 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 Haydi abla, çık çık çık. Duyduk duymadık demeyin. Kaşar deyin.
Hadi bakın. Lütfen geçeyim ben. Çünkü hep burada yanıyorum arkadaşlar. Ya uf ya. <laughs> Geçemedim. Şey, elmasım 18 olsun, direkt harcayacağım. <laughs> Ne diye sorarsanız tabii ki de cana. Yani can değil de o yerden yine başlayacağım. <laughs> Kesin yine yanacağım ama hayırlısı. Ay. Ay ay, hayır hayır. Tamam. Bir canım kaldı ama vazgeçmeyeceğim. Galiba 18 olmayacak. Neyse. Bismillah çevirelim. Bismillah, bismillah, bismillah. Hadi gidelim. Ya of of. Hadi kaptım. Ne oluyor lan? Neyse. Bip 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 bip. Peter Pan. Evet, 18 oldu. On. Ne, tamam. Hop. Hop. Nehir, bu videoyu izle ve beğen. Yoksa kalbim kırılır. Ok. Geçemiyorum ya. Oyunu şey indirebiliyorum arkadaşlar. Ama sizle bir şey yapalım. Nerede? Bir şarkı gibi bir şey yapalım. Hadi başlayalım, başlayalım. Evet, açıyorsun kapıyı. Bak. Şimdi ilk önce How Like That. Bazılarını bilmiyorum, o yüzden kusura
I can feel hot right now. I can feel heartbeat now. Feel the drums right now. Banging from a distance.
Nasıl inşallah. Aynen. Hadi bak.
Pink in your area. 보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지. 엊그처럼 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky. 네 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너희 하나 둘 셋.
Ha, how you like
You gon' like that da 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 da. You like that? How you like that da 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 da. Now look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that now?
Look at you,
How you like that? Your girl need it all and that's a hundred. 백개 중에 백 내 몫을 원해. Come on, come on, get some. 딱 하지만 어쩔 순 없잖아. What's up? I'm right back, right back. 방아 sweater cock back, cock back. Plain Jane get hijacked. Don't like me, then tell me how you like that, like that. 더 캄캄한 이곳에 shine like the stars. 그 미소를 띠며 I kiss you goodbye.
How you like
Like that, da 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 da. Like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Now. How you like that? 날개 잃은 채로 추락했던 날, 어두운 나날 속에 갇혀있던 날, 그때쯤에 넌 날 끝내야 했어. Look up in the sky, it's a bird plane.
Video burada
Bring out the garbage.